Merhaba sevgili izleyenler, teferruattan hepinize saygılar, selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Haftanın ilk günü, ilk programı, umarım iyisinizdir. Yani İnşallah iyi bir hafta sonunu geride bırakmışsınızdır. Konuşmamız gereken mevzular var, teferruatta kalmasın diye. Konuşmaya da biliriz. Yokmuş gibi de davranabiliriz. Battı balık yan gider de diyebiliriz. Dünyayı biz mi kurtaracağız da diyebiliriz de demeyelim ya. Demeyelim. Oralarda bir yerlerde tutunabilecek bir umut kaldıysa mümkünse o umudun peşine düşelim. Şimdi videonun hemen girişinde umuttan bahsediyorsun ama karşımıza bu tipi çıkarıyorsun. Bu ne yaman çelişki usta derseniz haklısınız. AKP'li Ali İhsan Yavuz bir şeyler söylemiş. Kendisine kısaca Ali İhsan bir şeyler diyebiliriz aslında. Erdoğan'ı iktidarda tutmak ve onun yaptıkları sebebiyle sevap hanemize bir şeylerin yazılıyor olması çok büyük bir şey demiş. Erdoğan'ı iktidarda tutmak için oy verdiğiniz zaman sevap hanenize bir şeyler yazılıyormuş sevgili izleyenler. Yani bu önermenin saçmalığı, mantıksızlığı üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. Ama ben bunun zıttını söyleyeceğim. Eğer bir şey yaptığınız için sevap kazanıyorsanız günah da kazanıyor olabilirsiniz. Dinen böyle yani. Sevap varsa günah da var. O yüzden hani sevap kazanıyoruz, cennete gideceğiz falan derken bir sürprizle karşılaşıp Allah Allah burası niye böyle sıcak ya falan derseniz karışmayız. Böyle bir iddianız varsa bunun zıttıyla da karşılaşabileceğinizi kabul edin ona göre. Şimdi o mantıksızlıktan bu saçmalığa geçelim sevgili izleyenler. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş insanlar bilinçli olarak dinden uzaklaştırılıyor demiş. Acaba insanları bilinçli olarak dinden uzaklaştıran kimseler kimdir? Acaba insanları bilinçli olarak dinden uzaklaştıranlar şu sıfatına tıkladığımız ve onun benzeri kimseler olabilirler mi Sayın Diyanet İşleri Başkanı Kılıçlı Ali Erbaş Beyefendi? Öyle diyor. İnsanları bilinçli olarak dinden uzaklaştıran birileri var diyor. O zaman Mercedes'inden ineceksin ve gidip insanları dinden uzaklaştıran o kimselerle cihad edeceksin. Acaba şöyle kimseler mi onlar? Sıfatına tıkladığımız başka bir kimse olarak Hayrettin Karaman karşımıza çıkıyor. Yolsuzluğa hırsızlık demenin caiz olmadığını söyleyen Hayrettin Karaman'dan fetva, Alevi bir gençle Sünni bir kız evlenemez demiş. Böyle bir fetva vermiş. Böyle fetvalar veren başkaları da çıkabilir. Keşke sadece gülüp geçeceğimiz, ya kes sesini geri zekalı diyebileceğimiz şeyler olsaydı bunlar. Bunlara göre amel eden, bu fetvalarla iş yapan kimseler var sevgili izleyenler. Bunlar çok tehlikeli tipler. Kutsal kılıfına sardıkları, adına dava dedikleri şeyler için yapmayacakları kötülük yok.
Kan akıtırlar, cana kıyarlar, memleketi, milleti, insanlığı çok zor durumlara düşürürler. Yeter ki o dava dedikleri şeyi böyle kutsal kılıfına sarsınlar. Kendi kardeşini bile katledecek noktaya varabilir mevzu. O yüzden bu fetvalar bir saçmalamadan ibaret değil. Tehlikeli laflar, tehlikeli cümleler. Türkiye'den bahsediyoruz. Türkiye'de daha evvel neler olduğunu biliyoruz. İnsanların inancından ya da inançsızlığından, siyasi görüşünden, tercihinden, dininden, ırkından, kimliğinden dolayı nelere maruz kaldıklarını, neler yapıldığını biliyoruz. Dikkat ederseniz sizinle peş peşe dini kullanan, dincilik yapan, dini kendi emelleri için kullanan tipleri paylaştım ve onların açıklamalarını paylaştım. Bunlar yabancı olduğunuz şeyler değil. Çok sık duyduğunuz, çok sık karşılaştığınız şeyler. Daha da ötesinde şöyle bir durum var ki artık bıktık. Artık illallah dedik. Dindar insanlar, samimi dindar insanlar dahi böyle cümleleri kurmaktan imtina ediyorlar, çekiniyorlar. Neden? Çünkü imaj çok bozuldu. Doğru mu? Doğru. Şimdi sizinle bir siyasi partinin afişini paylaşacağım. Billboardlarda paylaşıldı bu, sosyal medyada yayınlandı. Hepinizin hatırlayacağı bir video, bir görüntü. Ömer'in Yolu. Hatırlıyorsunuz, İyi Parti'nin yeni reklam filmi bu. Ta Hazreti Ömer'den, Hazreti Ali'den, ta Peygamber Efendimiz zamanından geliyor. Günümüze kadar aklımıza gelebilecek birçok önemli tarihi figürü içinde barındıran bir reklam filmi. Bu reklam filmini İyi Parti'ye AKP'nin yıllarca beraber çalıştığı reklamcısı yapmış. AKP'den ayrılmış, İyi Parti'ye geçmiş ve ortaya Ömer'in Yolu diye bu reklamı çıkardılar. Bu da Billboard'da, bugün Twitter'da falan çok paylaşıldı. İyi Parti'nin son 2 haftada nasıl abandon olduğunu gördünüz değil mi? Gerçekten oyları yükselen, pozitif bir ivmesi olan İyi Parti bir anda abandone oldu. Yani İyi Parti'ye, sadece İyi Parti'ye değil, bütün siyasi partilere, Türkiye'de bir şeyleri değiştirme iddiasında olan %1 oyu olsun, %20 oyu olsun fark etmez. Bütün siyasi partilere seslenmek istiyorum. Yapmayın. AKP ile İslamcılık yarıştırmayın. MHP ile milliyetçilik yarıştırmayın. Onlar sömüre sömüre tükettiler. İnsanları iğrendirdiler. Hem ülkeye, hem ülkenin insanlarına, hem de sömürdükleri o değerlere, milli ya da manevi değerlere çok büyük kötülük yaptılar. Eğer bir değişim iddiasındaysanız böyle reklamlar yapmayın. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz sevgili izleyenler, ama ben artık böyle şeylerin yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Biz siyasetçilerin inancını falan bilmeyelim. Neye inandıklarını, ne için ibadet ettiklerini, ibadet edip etmediklerini bilmeyelim, gerek yok. Bizi ilgilendiren şey bir insanın işini düzgün yapıp yapmadığı, dürüst olup olmadığı. Türkiye'nin son birkaç gündür gündeminde İyi Parti Lütfü Türkkan'ın kullanmaması gereken cümleleri var. Açıktan görülüyor ki bir vatandaşa küfrediyor. Çok kötü cümleler kullanıyor. Bu kişinin bir şehit yakını olması, şehit ailesi olması falan bu ayrı detay. Hiç kimseye söyleyemezsiniz. Gerçekten çok büyük bir sorun var. Lütfü Türkkan İYİ Parti'nin grup başkan vekilliğinden alındı mı, istifa mı etti bilmiyoruz. Ama artık İYİ Parti'nin grup başkan vekili değil. Sorun burada nereden geliyor? İYİ Parti son 2 haftadır AKP ile MHP ile böyle bir milliyetçilik yarışına girdi. Milliyetçi açıklamalar, tezkereye evet oyu vermeler. İyi de zaten orada Türkiye'yi 19-20 yıldır yöneten ve bunu milletin kafasına indire indire göstermiş birileri var. İddianız onlardan daha milliyetçi olmak, onların yaptığını daha sert bir şekilde yapmaksa o zaman muhalefetliğinizin bir anlamı kalmıyor. Ve böyle görünmeye çalışırken hatalar yapıyorsunuz. İYİ Partili Ağaralioğlu bu konuda açıklama yapmış. Demiş ki hiçbir gerekçe Türkkan'ın söylediklerini meşrulaştıramaz. Doğru. Teşekkür ederiz. Bu çok önemli bir eleştiri, öz eleştiri. Eğer Lütfü Türkkan AK Parti'de olsaydı, milletine hakaret etseydi Karun kadar zengin bir müteahhit, Egemen Bağış gibi büyükelçi olurdu. Evet, bunda da haklısınız. Bunda da haklısınız. Türkiye'de AKP'nin ahlak dersi vereceği hiç kimse yok. Ahlak kelimesini kullanmayı bile hak etmiyor AKP'liler, MHP'liler. Bu konuda hemfikiriz. Ama zaten onlara alternatif olarak geldiğinizi iddia ediyorsanız iddianızda tutarlı olmanız gerekiyor. Ve İYİ Parti'nin Lütfü Türkkan'ı görevden alması güzel bir şey. Ama onun da ötesinde politik olarak bir bütünlük bekliyoruz. İddianız ne tam olarak? Böyle şeyler olur. Politikacılar hata yapar. Söylemeyecekleri sözler söyleyebilirler. Yapmayacakları şeyler yapabilirler. İnsandan bahsediyoruz. AKP'li Bekir Bozdağ demiş ki CHP Atatürk'ün izinden gitmedi. Biz gittik. Hamdolsun. Eğer Atatürkçülük Atatürk'ü sevmekse hamdolsun biz en büyük Atatürkçüyüz. Derler. Türkiye'deki herkese Atatürkçülük dersi verirler. Alevilere Alevilik öğretirler. Tabii sanatçılara sanat öğretirler. Ateistlere ateizm dersi verirler. Evrim teorisini savunmanın oy getirdiğini bilsinler. En büyük Darwinci onlar olurlar. Darwin'in fotoğraflarını asarlar. Zaten karşımızda böyle bir siyasi parti var, böyle bir anlayış var. Onlarla mücadele edecekseniz onların diliyle, onların üslubuyla, onların silahıyla, onların tarzıyla mücadele edemezsiniz. Adamlar o konuda ustalar. Bir şekilde kavgayı, dövüşü minderin dışına taşırlar. En iyi oldukları yere taşırlar. Siz hem onlarla mücadele edeceksiniz, hem onlar gibi olmayacaksınız, onlara benzemeyeceksiniz ve insanlara üçüncü bir seçenek göstereceksiniz eğer siyasi partiyseniz. İşte karşınızda böyle bir tip var yani. Konuşur. Size Atatürkçülük dersi verir. Verir yani. Bakın Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Süleyman Soylu'ya hukuk hatırlatması yapmış. Hukuku katleden adamlar bütün dünyaya adalet dersi vermekten de çekinmezler. Çünkü artık suratlarının derisi ayakkabı köselesine dönmüş adamlar. Bakın neredeyse her gün çok büyük skandallar ortaya çıkıyor. Çok büyük şeyler ifşa oluyor. Utanan gördünüz mü ya aralarında? Vicdan azabı çeken, özür dileyen, istifa eden gördünüz mü?
Yok, gayet rahatlar. Artık vidalar yalama yapmış. Hatta bunu bir siyasi yetenek, meziyet olarak görüyorlar, ustalık olarak görüyorlar. Abdülhamit Gül'den Süleyman Soylu'ya gönderme, biz yapalım hukuk arkadan gelsin değil, hukuk önden yürüsün, biz ona göre kendimizi ayarlayalım anlayışıdır hukuk devleti demiş. Bakın Adalet Bakanı hukuktan, devletten falan bahsedebiliyor yani. Utanmadan, sıkılmadan insanlarla dalga geçer gibi İçişleri Bakanı'na hukuk dersi veriyor. Bir iktidarın İçişleri Bakanı hukuksuzluğu tavsiye ediyorsa ve hala o koltukta oturuyorsa siz neden bahsediyorsunuz yani? Benim muhalefete tavsiyem şu: dinlerler dinlemezler. Ben yine de söyleyeceğimi söyleyeyim. Ezberlerden lütfen vazgeçin. Kafanızdaki kalıpları sökün atın. Hatta mümkünse kafanıza bir format atın. Bir reset atın. Bir kapatıp açın ya. Bir ferahlayın şöyle. Ondan sonra yeniden başlayın. Çünkü gerçekten şu an elinizde çok büyük bir fırsat var. Bunu da heba etmeyin. İnsanlar artık bu iktidardan bıkmış durumdalar. Bu iktidarın söylemlerinden, din sömürüsünden, milliyetçilik sömürüsünden, vatan, millet, şehitlik, bayrak, aklınıza gelebilecek bütün dini, milli her şeyi sömürmesinden bıkmış durumdalar. Şimdi geldik benim dönüp dolaşıp geldiğim yere. Bazen kendimi çok hırpaladığımı fark ediyorum ve durup diyorum bir dakika, adamın diploması yok. <laughs> Tamam mı? Adamın diploması yok. Olsa gösterirlerdi. Olsa emin olun üniversite arkadaşlarıyla özel buluşmalar düzenlerler. Ölen üniversite arkadaşları varsa onun için mevlid okuturlar. Gider Erdoğan bizzat kendisi mevlid okur, Yasin okur filan. Üniversite mezunu olduğunu her yerde gösterirlerdi. Bunun filmleri falan yapılırdı sevgili izleyenler. Yok. Üniversite diploması yok. Ben bazen kendimi hırpalarken bu aklıma geliyor, el frenine asılıyorum. Yorma kendini diyorum. Erdoğan'ın üniversite diplomasını istemişler. Mahkemeye başvurmuşlar. Demişler ki gösterin şu diplomayı ve özel hayatın gizliliği nedeniyle reddedilmiş. Demişler ki bu talebin, üniversite diplomasını görme talebinin meşru bir menfaati yok demişler. Neden yok ya? Ne olabilir yani Erdoğan üniversite diplomasını çıkarsa gösterse bundan kim zarar görür? Yani bu nasıl bir özel hayat? Öyle sevgili izleyenler, karşımızda üniversite diploması olmadan Cumhurbaşkanı olmuş birisi var. Bunu kabullenmiş, bunu içine sindirmiş, bunu kendine hak olarak görmüş, kutsal kılıfına sardıkları o davası için, o davaları için böyle bir haksızlığı, hukuksuzluğu yapmış ve bunu da hiç sorun etmeyen bir zihniyet var karşımızda. Sayıştay Osman Gazi Belediye Başkanı AKP'li Mustafa Dündar'ın seçim kampanyası için belediye kasasından yaklaşık 2 milyon lira harcadığını tespit etmiş sevgili izleyenler. Belediye kasasından 2 milyon lira. Ahlaksızlığın, hukuksuzluğun seviyesine bakar mısınız?
Hep anlatıyorum size Batı'nın ahlaksızlığı. Ya sevgili izleyenler, Batı'da bir belediye başkanının sizden 200 euroluk hediye alma şansı yok, ihtimali yok. Direkt görevden alınır. Hangisi hızlı olur bilmiyorum. İstifa mı eder, görevden mi alınır? Ortaya çıktığı an biter. Bakın 2 milyon lirayı belediyenin bütçesinden, ki belediyelerin bütçesi olmaz. Belediyelerin bütçesi yoktur. O halkın parasıdır. Milletin parasıdır. Milletin parasından kendi seçim çalışması için 2 milyon lira harcadığı tespit edilmiş. Peki ne olmuş? Var mı utanan, yüzü kızaran, özür dileyen, istifa eden, yerin dibine geçen, çocuklarımın yüzüne bakamam ben bu haltı nasıl yedim diyen var mı? Ya da çevresinden birileri ulan sen nasıl böyle bir şey yaparsın diyor mu destekçilerinden birileri? Yok. Çünkü ellerine fırsat geçse aynı haltın çok daha büyüğünü yemek için hepsi hazır, bekliyor. Ve beyefendi elinde Erdoğan'ın kitabıyla işte poz veriyor. Bu kadar. Geçtiğimiz hafta Cem Yılmaz Rüstem Batum'un YouTube kanalına konuk oldu. 2 saat kadar muhabbet etmişler. Ben izledim. Rüstem Batum'u eskiden beri bilirim, takip ederim. Cem Yılmaz da şimdi üzerine konuşmaya gerek yok. Bence iyi bir muhabbetti. Birçok konudan bahsettiler. Birçok konuda konuştular. Ama tabii bazı şeyler daha çok ön plana çıkarıldı. O da Cem Yılmaz'ın Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala gibi isimlerin tutukluluğuna dair söylediği bir cümleydi. O dedi ki uluslararası hukuku düşününce böyle şeylerin olmaması gerekiyor. Bu kadar bir cümle kurdu aslında. Rüstem Batum her ne kadar çok ofansif sorularla Cem Yılmaz'ı daha da böyle içeri doğru çekmeye çalışsa da Cem Yılmaz da kendince konuştuğu, söyleyeceklerini söyledi. İşte bu konuda Bahçeli'nin danışmanı Yıldıray Çiçek Cem Yılmaz'ı uyarmış. Uyarmak değil bu, tehdit etmiş. Seni kurtaran olmayacak demiş. Ne, kimden, neyden kurtaran olmayacak? Ne yapacaksınız? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Sevgili izleyenler, Cem Yılmaz'ı eleştirebilirsiniz. İşte o videoyu izlediyseniz ya Cem Yılmaz niye böyle kaçak güreşiyor falan diyebilirsiniz. Ama orada Cem Yılmaz'ın bir cümlesi vardı. Aşağı yukarı aynı duygu durumunda olduğumuzu fark ettim onunla. Siz böyle düşünmüyor olabilirsiniz. Cem Yılmaz'ın şu cümlesi. Ben adaletin bu dünyaya ait bir şey olduğuna inanmıyorum artık dedi. Sanki bu dünyada adalet hiç tecelli etmeyecekmiş gibi bir hisse kapılıyorum dedi. Aşağı yukarı aynı durumdayım galiba. Evet bakın en başta dedim, bir umut varsa tutunalım, bunun için mücadele edelim, gayret gösterelim, yapmamız gereken ne varsa yapalım. Ama yani Türkiye'ye bakınca zaten bu hisse otomatikman kapılıyorsunuz. Adalet bu dünyaya ait bir şey değilmiş gibi. Dünyanın geneli de hiç iyi durumda değil sevgili izleyenler. Afganistan'da insanlar kız çocuklarını satıyorlar şu anda. Açlıktan ölmemek için 3 yaşındaki 5 yaşındaki kız çocuklarını 2000 dolara 3000 dolara satıyorlar sevgili izleyenler. Böyle bir dünyada adalet olabilir mi? Polonya Belarus sınırında göçmenler, aileler, kadın, çoluk, çocuk ormanın ortasında kaldılar. Ve Ölüyorlar, soğuktan ölüyorlar. Böyle bir dünyada adalet mümkün mü? Ve Muharrem İnce'den gençlere son derece kötü bir tavsiye gelmiş. Almanya, Amerika, Hollanda hayallerinden vazgeçin demiş. Sakın bu tavsiyeyi dinlemeyin gençler. Ve anneler, babalar çocuklarınıza mutlaka bir gün yurt dışına gidip eğitim almayı, yurt dışında kariyer yapmayı düşündürtün. Böyle hayaller kurdurun çocuklarınıza. Gençler mutlaka böyle hayalleriniz olsun. Evet, belki sınavlara çalışıyorsunuz, matematik çalışıyorsunuz, Türkçe çalışıyorsunuz, fizik, kimya çalışıyorsunuz. Size bir abi tavsiyesi, yaşı benden küçük olanlara, lütfen yabancı dil çalışın. Lütfen yabancı dil çalışın. İngilizce çalışın, Almanca çalışın, Fransızca, İspanyolca, bir yabancı dil bilin. Ve lütfen hayatınızın bir döneminde ister uzun süreli, ister kısa süreli yurt dışına bir çıkın. Bir hava alın. Bir dünyayı görün. Gerçeklerle bir karşılaşın. İnsanların geride kalan binlerce yıl içinde edindikleri tecrübelerle nasıl bir medeniyet inşa ettiklerini, nasıl bir yaşam kalitesi inşa ettiklerini görün. Bir kıyas yapma imkanınız olsun. Öyle televizyonlardan falan değil. Bizzat gelin Avrupa'yı gezin, gidin Amerika'yı gezin, Kanada'yı gezin, İskandinav ülkelerini görün. Hatta bununla kalmayın, doğuya da gidin. Gidebiliyorsanız Afrika'ya da gidin. İmkanınız ölçüsünde. Bakın belki çok uçuk hayallerden bahsediyor olabilirim ama hiç olmazsa aklınızın bir kenarında böyle bir hayal olsun. O duvarı yıkın, o sınırı geçin ve dünyayı bir görün. Muharrem İnce'yi sakın dinlemeyin bu konuda. Neden dinlemeyin? İşte bu haberden dolayı dinlemeyebilirsiniz sevgili izleyenler. KHK'lı öğretmenin okul servis şoförlüğü belgesi iptal edildi. Öğretmeni KHK ile meslekten ihraç etmişler. Öğretmenlikten atmışlar. Ortada bir suç var mı? Bir mahkeme kararı var mı? Yok. Nereden biliyoruz olmadığını? Bu KHK ile ihraç edilen öğretmen mahkemeye başvurmuş. Demiş ki benim meslekten ihraç edilmem kanunsuzdur, hukuksuzdur. Ve mahkeme de bunu tescillemiş, beraat etmiş. Demiş ki senin hiçbir suçun yok demiş mahkeme. Sen temizsin. Beraat kelimesinin tam anlamı budur. Beraat ettiği halde mesleğe iade edilmemiş. Öğretmenlik yapmasına izin verilmemiş. Bunun üzerine bu öğretmen çocuklara öğretmenlik yapamıyorum, hiç olmazsa servis şoförlüğü yapayım. Buna da izin vermemişler. Ne yapsın bu insan? Ne yapsın? Nasıl hayatta kalsın? Ne için mücadele edecek? Neye tutunacak? Adalet Bakanı alsın bu haberi karşısına okusun bakalım. Adalet neymiş, hukuk neymiş? Bir ülke kendi öğretmenine, kendi insanına bunu yaparsa kusura bakmayın ama bu ülkenin öyle dış güce, dış düşmana falan ihtiyacı yok. Derin güçlermiş, bilmem ne odaklarmış, yok Illuminati'ymiş falan. Geçiniz ya. Ne uğraşacaksınız? Kendi kendini zehirliyor işte. Kendi kendini bitiriyor. Kolay mı yetişiyor bir öğretmen? Kolay mı yetişiyor bir doktor? Kolay mı yetişiyor bir insan? O insanların aileleri ne büyük emekler veriyorlar. Ya hiç olmazsa bir jenerasyon israf edilmesin ya. Hiç olmazsa memlekette bir jenerasyon ıska geçsin, bir zulme maruz kalmasın, bir haksızlığa maruz kalmasın. Hiç olmazsa bir nesli heba etmeyelim. Ne yazık ki bizim jenerasyonda israf oldu yani. Gitti. Bari çocuklarımız, hiç olmazsa çocuklarımız Şu karanlığı, böyle karanlığı görmesinler. On binlerce öğretmen bir imzayla meslekten ihraç ediliyor. Yine on binlerce öğretmen adayı atanamıyor, öğretmenlik yapamıyor hak ettiği halde, çalıştığı halde, diploması olduğu halde. Ama diğer taraftan Elazığ'da Akşener'e provokatif soru sorulmasını organize eden A Haber muhabiri Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadrolu çalışanı çıkıyor. Buyurun. Buyurun, bu adaletsizlikle ne yapacaksanız yapın. Paradan, ekonomiden, dövizden, şundan bundan öte bir şeyden bahsediyorum sevgili izleyenler. İnsanlar israf ediliyor ya. İnsanların hayalleri, emekleri, heyecanları, yaşam ümitleri israf ediliyor. Bunun ötesinde büyük bir israf yok. Ve böyle adaletsizliklerin, böyle haksızlıkların olduğu, insanların emeklerinin gasp edildiği bir yerde de bereket falan olmaz. Böyle mitolojik, metafizik falan bir şeyden bahsetmiyorum. Çok basit, somut bir şekilde de ispatlanabilir. Bu kadar haksızlığın, hukuksuzluğun olduğu bir memlekette bereket olmaz. Huzur olmaz. Sabrımızı sınayan açıklamalardan birisiyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Hulusi Akar, ordu siyasete bulaştırılmasın demiş. Devamını okumaya gerek var mı? Daha hesabını vermesi gereken bir 15 Temmuz darbesi var Hulusi Akar'ın. Belki bir gün görürüz. Bu memlekete nasıl büyük bir ihanet ettiğini, bu ülkenin insanlarına, bu ülkenin demokrasisine nasıl büyük ihanet ettiği bir gün ortaya çıkar. O yüzden diyorum yani herhangi bir açıklamasını ciddiye almaya gerek yok. Hulusi Akar konuşacaksa bir gün mahkemede hakim karşısında konuşmalı. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 20'de burada olmaya çalışacağım. Hayırdır birader, sürekli saatler değişiyor. Türkiye ile Almanya arasındaki saat farkı 2 saate çıkınca böyle bir durum oldu. Kusura bakmayın. Şu anda Türkiye saatiyle 20 benim videoları her gün yayınlamam için en uygun saat gibi görünüyor. Anlayışınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.